Ah, hemen tıkıldatmam lazım.
Анализ тапшыруу маселеси кандай болуп атат? Ошол оор белгилери пайда болгондо гана анализ тапшырыш керекпи?
Hadi görüşürüz küçük kız.
Анализ берип койсоңуз жарандарга.
Ay, bu kız da kim? Kim bıraktı bunu?
Айнура айым, угуп атасызбы бизди?
Allah Allah. Acaba yan komşunun olabilir mi?
Тилекке каршы, байланыш үзүлүп калды окшойт.
Ona çok benziyordu.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен эске сала кетсем, бизде түз байланыш туура албай бердик.
Hemen ona götüreyim.
Мен болсо сиздер менен кийинки эфирлерге чейин коштошом.
Ah.
Саламатта туруңуздар.
Kim o acaba, bir bakayım. Dur ben de bakacağım. Tamam. Aa, kimse yok mu? Ah, um, kızınızı burada buldum. Kızım, bu ne ara buraya geldi? Aslı, gerçekten aa, sen kızımızı kime bıraktın? Aa, Sıla'ya bıraktım. Sıla'nın ne yaptığını anladım ben. Anladın mı? Ne yapmış? Aa, bana söylemişti. Kardeşimi sevmemiştim diye. O yüzden bırakmış olabilir. Ah. Sinirlendim gerçekten. Bence de. Ama onu bu olay için yani kızmamalıyız. Bence de. Ben ona bir sorayım neden böyle yaptığını. Nedenini biliyorsun zaten. Sormana gerek yok. İyi tamam, sormayayım. En azından birazcık kızayım. İyi tamam. Ee, konuşmayı bırakın da kızınızı alın, ağlayacak birazdan. Ee, getirdiğiniz için teşekkür ederim. Bir şey değil. Bu benim bir görevimdi. Yanlış tarafa doğru gidiyorsunuz. Eviniz burada. Ee, teşekkür ederim. Ay. Uf, ben onu bir kızayım. Gel. Ay, ay. Ben de utandım yahu. Nereye gidiyorum ben de ya? Uf, ben ona bir sorayım. Tamam, iyi olur. Ha ha ha, artık bütün hediyeler benim. <laughs> Bakar mısın şu oyuncaklara? Dev kadar ve hepsi benim. Ahem ahem. Sıla, ne yaptığını sanıyorsun sen? Ee, anne, neden kardeşini yan komşuya bıraktın? Zaten sebebini biliyorum, neyse. Neden?
Anne, ben bütün oyuncakların benim olmasını istiyordum. Gerçekten özür dilerim. Affediyorum ama bir daha böyle yaptığını görürsem gerçekten kızarım. O senin kardeşin. Biliyorum. Adını biliyor musun? Hmm, dur. Aslı. Evet, senin adına benziyor.